Değerli takipçilerimiz, değerli Honda severler, Honda Otomotiv Satış Danışmanınız Niyazi ben. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Niye uzun bir aradan sonra diyorum? Çünkü tahmin edersiniz ki iş yoğunluğumuz, sektördeki hareketlilik çok fazla zaman bırakmıyor bize. Malum piyasada da sizlere biraz uzak kaldık. Onun için tekrar yeni güzel bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Honda'nın yeni modellerinden biraz bahsedeceğiz. Yeni modellerinden biri de yeni Honda Jazz modelimiz. Yeni kasa, yeni motor ve yeni teknik bilgileriyle sizlerle karşınızda olacak. Değerli takipçilerimiz, öncelikle videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı mutlaka unutmayın. Videolarımızla alakalı da merak ettiğiniz sorularınızı yorum yaparak bizlere ulaştırabilir ve karşılığında sizlere en yakın sürede cevap vermeye umut ediyoruz. Değerli Honda severler, bu videomuzda Jazz modelimizden bahsedeceğimizi söylemiştik videomuzun başında. Jazz modelimiz takipçilerin de bildiği gibi yaklaşık Türkiye pazarında 7-8 aydır yok. Sebebi de şu: en son bu yılın başında, yani 2020 Şubat ayında en son satış gördü aracımız. Akabinde Japon markası tarafından, Honda tarafından yeni kasa ve yeni motor seçeneğiyle satışa çıkarılması planlanıyor Türkiye pazarında. Fakat araya malum dünya genelinde baş gösteren koronavirüs salgını ortaya çıktı. Bu salgınla beraber tabii sadece Honda değil diğer markaların da planlamaları maalesef şaşmış durumda. Yeni motor, yeni kasa seçeneği normalde Türkiye pazarında bulunmuş olduğumuz şu anki tarihlerde veya yılın sonuna doğru Türkiye pazarında satışa çıkarılması planlanıyordu. Fakat dediğimiz gibi pandemiden dolayı bu planlama biraz sarktı. Şu an Avrupa pazarında satışa sunulan Jazz modelimiz, yeni Jazz modelimiz Türkiye pazarına da sizlere müjde vererek söylüyorum, önümüzdeki yılın Mayıs veya Haziran ayında Türkiye satış pazarında olacak. Honda severler, Jazz modelimiz bilindiği gibi B segmentinde dünya genelinde sınıfının en prestijli aracıdır. Gerek bayan kullanıcılar gerek bay kullanıcılar, özellikle bayan kullanıcılar açısından bir dönem Avrupa pazarına damga vuran bir araçtı. Satış rekorları kırmış bir araçtı. Türkiye pazarında da hak ettiği değeri gören bir aracımız. Olduğunda, hani araç sektörde satışta olduğunda pazarda yok satan bir aracımızdı zaten. Türkiye pazarına çok adetli gelmese de geldiğinde de fazlasıyla talep gören bir aracımızdı. Jazz modelimizin biraz bir önceki kasasından bahsedecek olursak, yani en son satışında olan kasasından bahsedecek olursak, hatırlayacağınız üzere Jazz modelimiz 1.3 litrelik benzinli motoru ve daha sonrasında satışa sunulan 1.5 yine benzinli motoruyla Türkiye pazarına satışa sunulmuştu. Ve paket olarak da 1.3 versiyonunda Elegance paket, 1.5 litrelik benzinli motorunda da dinamik paketle satışa sunulmuştu. 1.5'lik motorumuz hatırlayacağınız üzere 130 beygirlik beygir gücüne sahip ve 155 Nm tork gücüne sahip bir motorumuz. Biraz daha güçlü bir Jazz'dı. Bir önceki satışta olan motorumuz da 1.3 litrelik 102 beygir gücüne sahip ve 123 tork gücüne sahip olan motorumuzdu. Bu motorlarımız tabii hani çok böyle ciddi performans vaat eden, hani ciddi aşırı performans gösteren motorlarımız değildi. Zaten hani satışını yaparken de bu şekilde bir anlatımımız da yoktu. Daha çok şehir içi kullanımları, ergonomik tasarıma sahip, sakin kullanımlar için dizayn edilmiş bir motora sahipti aracımız. Sevgili Honda severler, yeni Jazz modelimizden yavaş yavaş anlatmaya başlayalım. Yeni Jazz modelimizde Bir önceki motorları tamamen unutun. Çünkü Honda yeni teknolojisiyle Jazz modelimize de kavuşturuyor. Bu yeni Jazz modelimizde de yine 1.5 litrelik benzinli motorumuz ve artı olarak yanında elektrikli motorumuz olacak. Yani yeni Jazz modeli önümüzdeki yıl Mayıs-Haziran ayında yeni hibrit motor seçeneğiyle Türkiye pazarına ciddi bir şekilde giriş yapacak. Yeni Jazz modelimizde motorumuz dediğimiz gibi 1.5 litrelik benzinli motor artı elektrikli motor şeklinde, yani hybrid dediğimiz hibrit teknolojisiyle karşımızda olacak. Bu motorumuzdaki benzinli motorumuzun beygir gücü 97 PS şeklinde, yani 97 beygir gücüne sahip ve 131 Nm tork gücüne sahip bir benzinli motorumuz olacak. Bunu da yine 107 beygir gücüne sahip ve 253 Nm tork gücüne sahip ciddi bir elektrikli motorumuz destekliyor olacak. İki motorumuz da yerleşik şekilde Jazz modelimizde mevcut olacak. Şanzımanımızı hatırlayacağınız gibi eski Jazz modelimizde CVT dediğimiz sürekli değişken, yani vites aralığı olmayan, vites geçişlerini hissettirmeyen, vites geçişi olmayan bir şanzımanımızdı. Yeni Jazz modelimizde de eCVT dediğimiz, yani gelişmiş CVT şanzıman bulunacak. Aslında bir şanzıman yok gibi düşünebilirsiniz. Çünkü yeni Jazz modelimizde şanzıman kolu olmayacak. Elektrikli, tamamen elektrikli ve yine aynı şekilde vites geçişlerini hissettirmeyen, sürekli değişken dediğimiz çok farklı ve gelişmiş bir CVT şanzımanla karşımıza çıkacak. Jazz modelimizde nadir de olsa manuel vites seçeneklerimiz vardı ama artık yeni Jazz modelimizde manuel seçeneği hiçbir şekilde olmayacak. Tamamen otomatik şanzıman seçeneğiyle pazarda kendine yer bulacak. Motor teknik bilgisinden bahsetmişken motorumuzun en önemli özelliği ve müşterilerimizin yeni Jazz'da merak edeceği yakıt tüketiminden sizlere bahsetmek isteyeceğim. Çünkü rekor diyebileceğimiz çok düşük bir yakıt tüketimi sunacak yeni Jazz modeli. O da nedir? Şehir dışı yakıt tüketimi 100 kilometrede 3.6 litre ile biraz kafaları karıştıracak bir yakıt tüketimine sahip olacak. Bununla beraber şehir içi yakıt tüketiminde maksimum diyelim 6.3 litreyi geçmeyecek gözüküyor. Bu arada değerli takipçilerimiz, hani az önce şanzımandan bahsettik. Şanzımandan bahsetmişken Honda almış olduğu karar ile, ki uzun zamandır da aslında bunu yürütmeye başlamıştı, sinyallerini vermişti. Çoğu modelinde artık manuel vites seçeneğini tamamen kaldırıyor olacak. Zaten Honda biliyorsunuz Türkiye'yi otomatik şanzımanla tanıştıran marka özelliğine sahip bir markamız. Ve bu ünvanını da önümüzdeki süreçte bütün modellerinde diyebilirim ki otomatik şanzıman seçeneğinin dışına çıkmayacak. Sadece belki hatchback, Civic hatchback modelimizde çok istisnai manuel şanzımanımız olabilir diyebiliriz. Değerli takipçilerimiz, Jazz'ın yeni ebatları nasıl olacak? Yeni ebatları Jazz'da gördüğümüz kadarıyla, incelediğim kadarıyla çok farklı değil. Aynı kasaya sadece tasarım tabii ki ciddi bir şekilde değişmiş olacak. Teknik bilgiler tabii, motor, şanzıman değişmiş olacak anlatmış olduğumuz gibi. Ölçülerine baktığımızda bir önceki Jazz'ımız 4 metreydi. Yani 402 santimde 4 metre 2 santim uzunluğundaydı. Yeni Jazz modeli sadece 2 santim daha uzun. Genişliğe baktığımız zaman genişliği birebir aynı ebatlarda.
Yüksekliği de biraz kısalmış gibi gözüküyor ama yine 2 santimlik fark var. O da kayda değer bir fark diyemeyiz. Bunu anlayacağınızı düşünmüyoruz. Yani anlaşılabilir bir fark değil. Yani kasa ebatları uzunluk, genişlik ve yükseklik anlamında Jazz modelimiz bir önceki Jazz'la aynı ebatlarda diyebiliriz. Eski Jazz modelimizi bildiğiniz üzere hani zaten tavanı yüksek, hani yüksek bir araçtı. Böyle kompakt SUV gibi diyebileceğimiz bir araçtı. Yine aynı görüntüsüyle, hatta tasarımı itibariyle biraz daha SUV'a yakın bir araç diyebileceğiz. Çünkü görsellerini incelediğimizde gayet sevimli, gayet hatları biraz daha yumuşatılmış. Çünkü bir önceki Jazz modelimiz biraz agresif çizgilere sahip. Özellikle ön ve arka far dizaynı olsun, gerek aracın tasarımı olsun çok keskin hatlara sahip bir aracımızdı. İncelediğimiz kadarıyla yeni Jazz modeli çok daha sevimli ancak içerisinde bir o kadar da güç barındıran bir motorumuz olacak. Farklı bir Jazz geliyor. Açıkçası benim incelediğim kadarıyla çok hoşuma gitti. Bir önceki Jazz'a istinaden çok daha beğendiğim bir kasa olmuş diyebilirim. Meraklılarını da buradan müjdeleyelim. Yeni Jazz'ı çok beğeneceğinizi umut ediyoruz. Değerli Honda sevenler, Jazz modelimiz bildiğiniz üzere bagaj hacmi yine soru işaretlerinden birisi. Hani zaten geniş bir bagaj hacmine sahip bir aracımızdı. 354 litreydi bir önceki kasada. Gayet yeterli bir bagaja sahipti B segmenti araçlar arasında. Bagaj hacmi biraz daha düşürülmüş. 304 litre, 50 litre daha düşük bir bagajla karşımıza çıkacak. Fakat Jazz modelinizde hatırlayacağınız üzere, bilmeyenler için de bunu söylemiş olalım. Jazz modelimiz arka koltuklarında sihirli koltuk dediğimiz özellik mevcut. Bu da ne anlama geliyor? Görselde görmüş olduğunuz gibi arka koltukları çoğu araçlarda oynatamazsınız. Oturma yerlerinden bahsediyorum. Arka koltuklarını tamamen havaya kaldırıp artı bir bagaj elde edebilir. Örnek veriyorum, pazar alışverişi yapmış olabilirsiniz veya evcil hayvanlarınız olabilir. Bak, kapısını açtığınızda hemen koltukların üzerine oturmadan oturma yerlerini havaya kaldırarak hem evcil hayvanlarınızı veya diğer işte bagaja yüklemeniz gereken bagajınız o anda dolu olabilir. Elinizdeki çantaları oturma yerlerinin üzerine koymadan artı bir bagaj hacmi elde edebileceğiniz sihirli koltuk özelliğimiz vardı. Yeni kasada aynı özelliğimiz devam edecek. Bu koltuk dizaynı aynı zamanda hem oturma yerlerini havaya kaldırırken hem de yaslanma yerlerini öne doğru yatırdığınızda tamamen düz ve paralel bir zemin elde edebiliyorduk. Ki bu konuma getirdiğimizde, yani arka koltukları öne doğru yatırdığımızda devasa bir bagaj hacmi elde edebiliyoruz. 1205 litre ile yeni Jazz modelimizde karşımıza çıkacak bagaj hacmi görülüyor. Değerli takipçilerimiz, yeni Jazz modelimizde altını çizerek anlatmak istediğim yakıt deposu eski Jazz'la aynı litreye sahip tankımız. 40 litrelik bir benzin tankımız bulunuyor. Fakat burada az önce anlatmış olduğumuz yakıt tüketiminden bahsetmiştik. 100 kilometre ortalaması şehir dışı yakıt tüketimi 3.6 litre gibi rekor bir yakıt değerinden bahsettik. Bu da şu anlama geliyor. 40 litrelik tankımız var. Yeni Jazz modelimizde aynı şekilde eski kasasında bulunduğu gibi. 100 kilometreye 4 litre yakıyor aracımız şehir dışı yolculuklarınıza çıktığınızda. Bu da demek oluyor ki bir dolu benzin yakıt tankıyla 1000 kilometre yol yapabileceğiniz gözüküyor. Şehir dışı yolculuklarınızda özellikle Çok ciddi, çok fazla benzin deposuna veya benzinliğe uğramadan yol yapabileceğinizi düşünüyoruz. Çünkü yakıt tüketiminin altını çiziyoruz. Dediğim gibi 3.6 litre ile özellikle bir benzinli motor için ülkemiz şartlarında hibrit teknolojisiyle beraber tabii ki elektrikli motorun da avantajıyla çok ciddi yakıt değerleri, ekonomik yakıt değerlerini göreceğimizi umut ediyorum. Değerli Honda severler, yeni Jazz modelimizde eklenen bazı artı özellikler olacak. Onlardan biri de su geçirmez koltuk döşemesi özelliği. Hani benim incelediğim kadarıyla çok güzel bir özellik. Çünkü araç kullanan müşterilerimize bu tarz sıkıntılar yaşamıyor. İşte su dökülmesi veya farklı sıvıların dökülmesi vesaire gibi koltukların temizlenmesi noktasında çok kullanışlı bir koltuk döşemesi sunulmuş. Koltuk döşemelerinde dediğim gibi su geçirmez özelliği sunuldu. Tabii bunu merak ediyoruz. Hani maddesel anlamda incelemedik, fiziksel olarak aracı görmedik belki döşeme olarak ama böyle bir teknolojiye sahip güzel bir özellik sunulmuş yeni Jazz modelinde. Ek olarak Honda Sensing dediğimiz bir önceki videolarımızda anlattığımız Honda Sensing özelliklerimizde Jazz modelimizde standart sunulacak gözüküyor. Avrupa standartlarında üretimi de göz önünde bulundurduğumuzda artık çoğu modelde güvenlik sensörleri artık sunulmaya başlandı. Yeni Jazz modelimizde bas paketten başlayıp üst pakete kadar bütün modellerinde Honda Sensing güvenlik özellikleri olacak. Bunlar da neydi? İşte şerit takip uyarı sistemi, şerit tutma asistanı, çarpışma haberci fren sistemi, kör nokta uyarı sistemi gibi Honda Sensing dediğimiz bütün güvenlik sensörlerini kapsayan algılama özellikleri, sensör özelliklerinin hepsi yeni Jazz modelimizde sunulacak. Çok daha güvenilir bir Jazz modeli gelecek gözüküyor bu özelliklerle beraber. Ek olarak bir önceki Jazz modelimizde kullanan müşterimiz de bileceği gibi manuel el frenimiz vardı. Biraz teknolojik anlamda yetersiz bir özellikti. Bu özelliğimiz değişiyor. Yeni Jazz modelinde elektrikli park freni, görselde görmüş olduğunuz gibi elektrikli park freni de artık yeni Jazz modelimizde olacak. Yine ek olarak bir önceki Jazz modelimizde bulunmayan Apple CarPlay özelliği yeni Jazz modelinde sunuluyor olacak. Bir de gözüme çarpan özelliklerden birisi de incelediğimde My Honda dediğimiz bir eğlence paketi ve akıllı uygulama diyebileceğimiz bir özellik. My Honda'da nedir? Görselde gördüğünüz gibi telefonunuzdan, hani uygulama indirerek muhtemelen olacak bir özellik. Telefonunuzdan aracınızı kontrol edebiliyor olacaksınız. Ne gibi? Telefonunuzdan aracınızı çalıştırmak, stop etmek veya işte klima ayarlaması gibi bazı özellikleri akıllı bir şekilde telefonunuzdaki uygulama üzerinden kontrol edebileceğiniz gözüküyor. Bu çünkü şu anda hiçbir modelimizde olmayan bir özellik ve teknoloji. Yeni Jazz modelinde bu teknolojik özellik de sunulacak gözüküyor. Ek olarak sihirli koltuktan bahsetmiştik. Yeni Jazz modelimizde yine vazgeçilmez özelliklerimizden birisi. Yeni Jazz modelimizde de az önce anlatmıştık detaylı bir şekilde sihirli koltuk özelliğimizin faydasından. Bu özelliğimiz de yine Jazz modelimizde devam ediyor olacak. Değerli Honda sevenler, tabii işin en önemli kısmına geldik.
Videonun başından beri belki izlerken sürekli ne zaman oraya geleceğiz şeklinde düşünmüş olabilirsiniz. Fiyat ne olacak bu aracımızda? Tahmini olarak bir rakam söyleyebiliriz tabii ki. Şu anda Jazz modelimiz Avrupa'da satış pazarında. Hani halihazırda satışı olan bir aracımız ve takip ettiğimiz kadarıyla şu anki güncel liste fiyatı İngiltere pazarında. Tabii oranın para birimi poundla hesapladığımızda 18.985 pound'dan başlayan fiyatlarla satışta. Tabii birim olarak baktığımızda küçük bir rakam gözüküyor ama TL'ye çevirdiğimizde biraz rakamlar değişiyor tabii. 18.985 pound bugünkü Türk lirasıyla 1 pound yaklaşık 10 lira 50 kuruş civarında hesapladığımızda yani 195 bin 200 bin rakamlardan bahsedebiliriz. Tabii burada şunu da altını çizelim. Şimdi İngiltere'deki vergi sistemiyle ülkemizdeki vergi sistemi farklı. Burada vergiler dahil, yani anahtar teslim fiyatı İngiltere pazarında şu anda 18.985 pound'dan, yani TL'ye çevirdiğimizde yani 190 bin 200 bin arasında bir fiyatla satışa sunuluyor. Vergilendirme sistemini eklediğimizde rakam ne olur? Onun için net bir şey söyleyemem çünkü vergilendirme sistemleri de değişti biliyorsunuz. Ülkemizde bir ay önce %50'lik dilimde mi olacak, %80'lik ÖTV diliminde mi olacak? Ama direkt TL'ye çevirdiğimizde bugün Türkiye pazarında olsa tahminimizce 200 ila 250 bin TL arasında bir fiyat konumlandırmasından başlayan fiyatlarla satışa sunulacağını düşünebiliriz. Bu arada paketlerden de bahsedelim. Fiyatı değinmişken Avrupa pazarında şu an İngiltere'de bu aracımız 4 paket seçeneğiyle satışa sunulmuş. En alt paketi 18.985 pound'dan başlıyor. Ara paketlerle kafanızı karıştırmayalım. En üst paketinin fiyatı da, yani en dolu donanım olarak ve teknik olarak en dolu paketi de 23.385 pound'dan satışa sunulmuş İngiltere pazarında. Bunu da yine TL'ye çevirdiğimizde 240-250 liraya hesaplarsak, yani bir üst ÖTV dilimine geçtiğini düşünürsek yaklaşık 285 bin 300 bin bant arasında full paketin satışa sunulacağını bugün pazarda olsa düşünebiliriz. Burada dediğim gibi vergilendirme sistemi farklı olacaktır. Hani ülkemize geldiğinde ne kadar bir değer görür? O tabii merak edilen bir soru ama bugün olsa benim tahminimce zaten hani rakip markalarla da kıyasladığımızda hani B segmenti modellerle kıyasladığımızda fiyat konumlandırması zaten şu anda diğer markalarda hani bu rakamlara yakın diyebiliriz. Çünkü 170 binle 250 bin hatta daha üstünde rakamlarda bu sınıfta araçlar şu an Türkiye pazarında satışta var. Jazz modelimizde bu fiyatlarda bugün pazarda olsa bu fiyatlarda konumlandırma yapılabilirdi. Tabii dediğim gibi önümüzde biraz süreç var. Jazz modeli yine altını çizerek söyleyelim. Önümüzdeki Mayıs ayında Türkiye pazarında satışa sunulacak. Fiyatlandırmasında o günkü şartlarda ne olacağını tahmin etmemiz çok zor. Ülke şartları çünkü vergilendirme sistemleri değişebiliyor. Ülkemizde ve dünya genelinde ekonomik konjüktür değişebiliyor. Bunların hepsi tabii kura bağlı biraz da fiyatlandırmalar gerçekleşiyor. O günkü şartlarda ne kadar olur? Net bir rakam söylememiz çok da doğru olmaz. Değerli Honda severler, videomuzu bitirmeden önce de böyle bir sürpriz daha söyleyeyim. Sürpriz olsun tabii. Yeni modellerimiz daha olacak. Hatta Efsaneleşmiş modellerimiz Türkiye pazarına giriş yapacak. İki modelimiz daha var. Bu modellerimizden de çok yakın tarihte bir video daha planlaması yapacağız. O yüzden takipte kalmanızı özellikle rica ediyorum. Dediğim gibi efsane olan modellerimiz Türkiye pazarına önümüzdeki yıl tekrar satışa sunulacak. Bunların tarihlerini, teknik bilgilerini yine bir sonraki videolarımızda sizlerle paylaşıyor olacağız. Daha konuşacağımız bir şey var mı Jazz'la alakalı?
Tamam artık yeter ya. Bugün tamam. Müşteriler geliyor. Daha yapacağımız bir sürü satış var.
Tamam o zaman. Kapatalım. <laughs> Yeterli bu kadar bugünlük.
Kestik. Okey. 3, 2, 1. Devam.
1.3 litrelik 102 beygir gücüne sahip ve 123 tork gücüne sahip teknik özelliklerine sahip dedik sürekli.
Okey.
Değerli takipçilerimiz, Honda Jazz modeli, Jazz yapma.
Kardeşim videoya devam edeceksin ya, gel sana biraz masaj yapayım. Daha rahat hissedersin diyeyim.
Aynen.
Bu arada Jazz'da da masaj koltuğu falan gelecek mi? O kadar şey saydık. Onu koymuşlar mı acaba?
Jazz modelimiz B segmentinde toparlayamadık.
Okey. Jazz mode base etmedi mi devam edeceksin yoksa?
Yoruldum ya.
Kardeşim yeni Jazz'da masaj özelliği var.
<laughs> Yok kardeşim. Seni özellik olarak seni koyacağız arka koltuğa. <laughs>
Harbiden Niyazi Bey, Jazz ne zaman gelecek?
Jazz yani yeni bir salgın çıkmazsa Mayıs ayında inşallah burada. Yani farklı bir salgın çıkmazsa inşallah burada.
İnşallah.
Başkan burun nasıl çıkıyor burun? Burnu alabiliyoruz mu? Kesebiliyoruz mu? <laughs> Ya sanki videolarımızı engelliyor gibi geliyor bana.
Masaj.
Yani sihirli koltuk derken bundan bahsetmemiştik. <laughs>
Sihirli Melih.